Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop, Sivil Toplum Kuruluşları buluşmasında konuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, "Türkiye'nin yeni dünyaya hazır olması lazım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dahil olmak üzere pek çok adımlar atıldı. Bu büyük değişimi anlamak ve farkına varmak lazım." dedi. Şentop, kentteki bir tesiste düzenlenen Sivil Toplum Kuruluşları buluşmasında dünyanın bin dokuz yüz doksanlardan sonra hızla değiştiğini söyledi.
Onun için işte bu yeni dünyaya Türkiye'nin hazır olması lazım. Ve bunun için dediğim gibi hükümet sistemi dahil olmak üzere birçok alanda bazı adımlar atıldı. Ama her şeyden önemlisi bu büyük değişimi bizim anlamamız lazım, farkına varmamız lazım. Ve Türkiye'nin duramayacağını, durarsa, durursa düşeceğini, hareket etmemizi ve hareketimizi ne kadar hızlandırırsak o kadar daha e, sabit olabileceğimizi, daha güçlü olabileceğimizi anlamamız lazım. Tabii bir taraftan sadece bahsettiğim sistem meselesi bir örnekti. Bu yirmi yıl içerisinde Türkiye birçok ülkeyle olan ilişkilerini çok ince bir işçilikle işledi. yirminci yüzyıl insanlık tarihinin en kanlı yüzyılı olmuş. Şimdi Batılılar şimdi bakıyor Orta Doğu'da böyle bilmem işte terör örgütleri falan filan anlatıyorlar da dünyada en çok insan öldürenler Avrupalılardır. yirminci yüzyılda iki tane büyük dünya savaşı yapmışlardır. Ee, şimdi e, biliyorsunuz şeyin basına yansıdı. Bakalım kitap daha çıkmadığı için çok kesin değil ama bir batılı bakış açısını gösteriyor. Bu İngiltere'de bir prens ayrıldı ya şeyden Harry, e, kraliyet ailesinden ayrıldı falan, Amerika'ya gitti vesaire. Yani bir biyografi yazmış, kendi hayat hikayesini. Orada diyor ki Afganistan'da askerlik yaptım. yirmi beş tane Afganlı öldürdüm diyor. Öldürdüm. Ee, tabii iyi insanlar, kötü insanlar savaşı. Kendisi iyi insan, onlar kötü insan. Ee, bir de diyor ki onları insan olarak görürseniz öldüremezsiniz diyor. Yani öyle görmüyoruz diyor falan. Avrupalı beyaz çocuk yani. Sen kimsin insan olup olmadığına karar veriyorsun karşındakilerin yani. Bir kere orada ne arıyorsun sen Afganistan'da? İnsan öldürmek için orada ne arıyorsun? Şimdi işte bu bakış açısı var. Birbirlerinden de öldürüyorlar ama dünyada birçok yerde muazzam kanlar döküldü yirminci yüzyılda. En kanlı yüzyıl. İşte ve insanlığın artık artık işte bu e, Avrupalı beyaz insan dışındakileri ötekileştiren, ötekileştiren, dünyanın bütün imkanlarını kullanan ama başka insanları da sömüren, dünyada işte adalet, refah dediğin zaman sadece kendisini düşünen bakış açılarından dünya rahatsız. Dünya artık insanı esas alan, İnsanı esas alan, insani yaklaşımlara muhtaç ve bunları bekliyor. Onun için ne diyoruz? Yeni bir dünya ve adil bir dünya peşinde Türkiye öncülük ediyor.
Bugün Edirne'mizin, Türkiye'mizin.